Merhabalar. Ben bugün boyama yapacağız. Yapacağız. Renkli renkli bugün de. Başka zaman her yeşil yapmıştık. Şimdi öyle böyle renkli renkli yapacağız. Renklerimizi gösterelim. Böyle renklerimiz var. Böyle. Bir, bir sarı, bir, bir siyah. Onları boyayacağım bugün de arkadaşlar. Hadi şimdi de başlayalım. Evet, şunu da alalım. Ay. Şu, şu geminin etrafı şöyle boyayalım. Bu bitince de başka yer boyayacağız arkadaşlar. Bu bitti. Şimdi de kırmızıya başlayalım. Boyasını da kırmızı yapalım. Hı? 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 Arkadaşlar şimdi de buraya geldik. Orada neye boyayacağız? Neye boyayacağız? Tabii ki de sarı. Sarı boyayacağız. Ay. Eyvah. Bu neyse. Ay, ben boyadım. Ay. Hmm. Yallah. Bismillah. Yallah. Yallah. Ay. Arkadaşlar ben az önce çok yemek yedim. O yüzden, o yüzden böyle yemeği yapıyorum. Çünkü o yüzden daha çok yemek yedim. Ondan sonra da, da hiç kalkamadım. O, o, o yüzden daha çok hızlı yapıyorum. Arkadaşlar. Çok hızlı yapmasam olmuyor ama neyse, bugün de böyle olacak. Arkadaşlar bakın bitti. <laughs> Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Like yapmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.